Herkese merhabalar. Bu hafta Almanya'nın N R W eyaletinde ve bazı eyaletlerde sonbahar tatiline girdik. Tatil dönemlerinde çocuklarımız sürekli telefonlarla meşgul oluyor diye şikayetçi oluyoruz ama onlara alternatif ne gibi etkinlikler bulabiliriz? Bugün bu videomda onu anlatmak istiyorum. Mesela parklara, bahçelere gidebilir, doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Henüz yapraklar bu kadar sararmadı ama Almanya'nın doğası her mevsim güzel. Her mevsim doğaya çıkmaya, çocuklarla birlikte yürümeye değer. Almanya'da yüzlerce, binlerce böyle doğal alan var. Ben sadece kendi gittiklerimden örnek veriyorum. Oturduğunuz yerlere yakın mutlaka vardır. Bir Dechsteiner Weihe Köln mutlaka görmelisiniz. Burası Bonn'da bir Japon bahçesi, benzeri Leverkusen'de de var. Girişi ücretsiz, çok şirin bir bahçe. Yine Bonn Botanik Bahçesi, üniversiteye ait, girişi ücretsiz olan kocaman güzel bir bahçe. National Park Eifel N R W'nin en güzel milli parklarından biri. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ücretli bazı bölümler var ama parkın ücretsiz yerleri de çocuklarınızla ailecek vakit geçirebileceğiniz çok çok güzel yerlere sahip. Köln Botanik Bahçesi yine girişi ücretsiz olan çok güzel bir etkinlik yeri. Özellikle bugünlerde çok güzel sonbahar konseptiyle hazırlanmış kafe, çiftlik, biomarket kombinasyonu mekanlar var. Öyle yerlere gidebilirsiniz. Burası Köln'e çok yakın, Hürth'te benim oturduğum yerde. Ücretli bölümleri de var ama ücretsiz girilen bölümleri fazlasıyla sizlere yeter. Yine Almanya'nın pek çok yerinde var. Dalından meyve sebze toplayabileceğiniz çiftlikler sonbahar tatilinde havalarda çok soğumamışken yapılabilecek çok güzel bir etkinlik. Almanya'da en çok sevdiğim ve en çok da şaşırdığım şeylerden biri bu kendin toplama usulü çiftlikler. Bulunduğunuz yerde mutlaka vardır. Her yerde var bunlardan. Ben mesela internete şöyle yazdım. Tomaten selber pflücken Köln. Kendin toplayabileceğin domates yazıyorum. Çiftlik yazarsanız farklı farklı versiyonları var. Hayvan çiftlikleri de çıkabiliyor ama kendi toplama usulü çilek, domates, fasulye neyse yazın. Yakınlarınızdaki çiftlik adreslerini verecektir. Bizim günübirlik gidebileceğimiz bir saati geçmeyen, yarım saat, kırk dakika, bir saatlik mesafelerde üç tane var bildiğimiz. Burası Nidda Castle. Bir tane Hörrem'de var. Bir tane Willich Mönchengladbach civarında var. Çok çok güzel bir konsept. Topladığınız süre zarfında bahçeye giren kişiler olarak istediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz. Ne kadar yediğiniz serbest. Yalnız giderken topladıklarınızı tarttırıp ücretini ödeyip öyle gidiyorsunuz. Bu görüntüler üç hafta önce falandı. Artık bu meyvelerden kalmamış olabilir ama her dönem bulabileceğiniz mevsim meyveleri, sebzeleri var. Yeri gelmişken buradan da Almanya'da doğma büyüme Türklere bir küçük sitem etmek istiyorum. Bize Almanya'nın bu yönünden hiç bahsetmediler. Hep karanlık Almanya, kasvetli Almanya, fabrikalar. Oysa ki doğal yaşam çok güzelmiş burada. Onu da bakın objektif bir şekilde söylüyorum Almanya'ya yeni gelenler ya da gelmeye niyetlenenlere.
Doğma büyüme Türkler bilmiyor, biz sonradan gelenler keşfettik diyeceğim ama biliyorlar da, çok çok geliyorlar. Çok görüyorum bu tür çiftliklerde Türkleri. Hatta en çok onları görüyorum. Alman çok az oluyor. Velhasıl doğası güzel. Bu tatilde çocuklarınızla doğada bir şeyler yapabilirsiniz. Ama onun dışında tabii ki başka şeyler de yapabilirsiniz. Mesela şehir gezileri yapabilirsiniz. Köln'ü henüz görmediyseniz önce oradan başlamalısınız. Her ne kadar eyaletimizin resmi başkenti Düsseldorf olsa da ben Köln'ü resmi olmayan başkent gibi görüyorum. Bir nevi kültür başkenti denilebilir. O yüzden N R W'de yaşıyorsanız Köln'ü mutlaka görmelisiniz. Hatta Almanya'da yaşayan herhangi birisi de Köln'ü muhakkak en az bir kere ziyaret etmeli. Bu sonbahar tatilinde çocuklarınızla bu etkinliği yapabilirsiniz. Beethoven'ın şehri Bonn yine görülmeye değer çok güzel bir şehir. Düsseldorf'a henüz gitmediyseniz bu tatilde çoluk çocuk hep beraber gidebilirsiniz. Wuppertal'a gidip nehrin üstünden giden bu ters tramvaya binebilirsiniz. Çocuklarınıza çok güzel bir deneyim olur. Yine Koblenz N R W'nin çok güzel şehirlerinden biri. Koblenz'e gidip Deutsche Eck yani Alman köşesini görebilirsiniz. Aachen ve Aachener Dom görülmeye değer çok güzel büyük şehirlerinden biri. Bu büyük şehirlere ek olarak çok güzel minik şirin kasabaları da var. Bunlardan bir tanesi Heimbach, mutlaka tavsiye ederim. Eifel Nasyonel Parkı'nın içinde denilebilir bu kasaba. Hem tarihi özelliği çok güzel, çok şirin bir Avrupa kasabası, hem de içinden geçen nehir ve ormanlarıyla doğal ortam olarak da çok güzel. Gerek doğa yürüyüşü yapabilirsiniz, gerekse kültür gezisi yapabilirsiniz. Böyle tepede bir tane şatosu, kalesi var. Oradan kasabanın bu harika manzarasını izleyebiliyorsunuz. Brühl, Köln'e çok yakın, şirin tipik bir Avrupa kasabası. Dar sokakları, küçük caddeleri, tarihi evleri ve çok güzel bir sarayı var. Sarayın girişi yine ücretli ama bahçesinde takılabilirsiniz. Monschau yine N R W'de görülmeye değer çok güzel küçük bir ilçe. Ben henüz gitmedim ama ününü çok duydum. Fotoğrafları okuldan bir öğretmen arkadaşım çekmiş, Muhsin Hoca. Kendisine buradan fotoğraflar için teşekkür ediyorum. Rüya gibi bir şehir, kesinlikle gideceğim.
Eyaletimizin meşhur şatosu Königswinter, Bonn'a yakın küçük bir yerde.
Drachenburg yani Ejderhalar Kalesi. Biz de henüz gitmedik ama bu tatilde mutlaka gideceğim.
Şatoya giriş ücretli ama masal diyarı bu şatoyu dışarıdan görmek de çok güzel bir deneyim olsa gerek.
Bütün öğrencilerimize ve öğretmen arkadaşlarıma çok güzel bir sonbahar tatili diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.